Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oynuyoruz arkadaşlar. Omzan hadi başlayalım. Bakın arkadaşlar, bunları yiyoruz arkadaşlar. Nam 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 nam. İki zombimiz oldu. Arkadaşlar normalde bunlar böyle olmazdı. Şöyle dört zombi olması gerekiyordu. Bunların hepsine saldırınca arkadaşlar e, şey oluyor. Tam bir türlü bunu öğrenemedim. Arkadaşlar biliyor musunuz? Ben daha yeni yüklediğimde tabii ki size video çekmemiştim. Çünkü o zamanlarda tam da çok eskiydi. O yüzden siz hatırlamıyorsunuzdur. Şimdi dört zombimiz var. Oh mis mis yedik yedik. Ama arkadaşlar şimdiden size sormayı unutmuştum. Aa, ben buna dönüşmek istemiyordum. Al size. Al dedi beni beni yoksa. İyisini beteni şoksa. Yerim sizi yoksa. O o o o o sana. Aa la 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 la. Hepsini yedik. Arkadaşlar hoppala hoppala cuppala. Allah yine zombilere dönüştük. Tam başka bir tane yüz bin tane bile olsa. Allah yendiğim için bak ben cesur oldum. Aa, arabaları yedirmişim, bana çok güzel sevdi. Teşekkür ederim. Teşekkür. Sen niye oraya geçiyorsun deli çocuk? Ben seni yemeyeceğim zannettim. Hadi çabuk çabuk çabuk. Sen niye oraya geçiyorsun mesela, arabandan iniyorsun zombiler gelecek diye. Sen niye delisin ya? Allah Allah Allah. Ya Allah'ım. Melek oldum. Zombi melek. <laughs> Şuraya sekiz tane lazım. Allah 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 Allah. Aa, bir tane zombim gitti. Dur. Ya,
Ne yapalım böyle sevdalım böyle ki oynuyor.
ya ben niye zıplıyorum? İki zombim oldu. Bir tane daha gitti. <sighs> Şu an bayağı o zombi olduk yani. Birinci levele geçmiştik. İkinci leveli geçemedik. Üçüncü leveli de geçemedik. Dördüncü leveli de.
Ben gideceğim vereceğim, hemen geleceğim, pazara gideceğim.
Pazara mı?
Pazar var bugün.
Aynı bu yağmurda.
Tamam, ne yapayım, evde de bir şey.
Nam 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 nam.
Ya ben ne deliyim arkadaş. Neyse arkadaşlar. Kuş alma hazırız. Arkadaşlar siz de yüklemek istiyorsanız, yani yüklemek istiyorsanız zombi sepeti yazsanız bile çıkar arkadaşlar. Ama şimdi bu geçti de ben seni yemeyeceğim mi zannediyorsunuz zombi? Yani ben kendime zombi demem gerekiyor. Oyunda zombiyiz. Yani siz bilmiyorsunuz zombi olabilirsiniz. Şaka şaka. O bir, o bir oyun yani. Bir oyun için zombi olunabilir mi? Yok, olunamaz tabii ki. Olanlar delidir. Ne diyeyim yani? Deli demem mi? Şimdi bir tane daha melek oldum. Meleğim ben, ben zombi meleğim. İki mi çiziyorsun sen ya? Biz zombiyiz. Bana zombi çizmen gerekiyor. Şimdi Allah Allah ben neyim neyim ki? Allah Allah. Bir zombim gitti. Ya, ya. Ya niye ölüyorum ben ya? Bakayım deneyimden çıkacak. Hadi. Of, para çıktım. Para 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 para. Evet. Basıyoruz. Açıyoruz. Kapıyoruz. Basıyoruz. Açıyoruz. Açıyoruz, açıyoruz. Açıyoruz. Ay iyi çıktı. Ben niye böyle şeyi kullanayım ya? Tık tak. Dan dan dan. Dan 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 dan. Çi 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 çi. Nem de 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 de. Her neyse geçelim oyunumuza arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu sonlandırmaya geçtik arkadaşlar. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İsterseniz bunun yerine bölümüne gelerseniz TikTok'taki videomu beğenin. İsterseniz, beğenmezseniz size bir daha video yok. Şaka şaka var tabii ki.